Merhabalar arkadaşlar, ismim Esra Kantarcı Çayır. Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği iki bin yirmi bir mezunuyum. Hem bölümümü hem üniversitemi kesinlikle öneririm. Bir kere ortam çok güzel, artı konumu çok iyi bir yerde. Ee, direkt sinirlenirseniz gidin aşağıya, denize girin. Şu an kuş seslerini de duyabiliyorsunuzdur. Aynı zamanda inşaatlar da devam ediyor, Teknokent büyüyor. Ee, üniversite ikinci sınıftan beri aktif olarak çalışıyorum. Önce borsa yazılımları yapan bir şirkette çalıştım üç sene boyunca. Şimdi de ülkenin önde gelen, e, savunma sanayi şirketlerinden birinde çalışıyorum. Çünkü bilgisayar mühendisliği bölümümüz bayağı iyi ve iş imkanları da burada var. E, yüzde yüz İngilizce ders aldığımız için sektörde bir adım öndeyiz. Onun haricinde dersler zor, gerçekten zor. Ama matematik seviyorsanız bunu halledebileceğinizi düşünüyorum. Ve, e, bu zorluğu da daha sonrasında, e, fırsat olarak karşınızda bulabiliyorsunuz. Çünkü semerelerini yiyorsunuz. Şu an çalışma arkadaşlarımdan da hani aldığımız eğitimin ka-, ne kadar kaliteli olduğuna dair feedbackler alıyorum. Öneririm.